Kıymetli takipçilerim, diyeceksiniz ki karanlıkta niye video çektiniz? Bilerek çektim. Bütün pisliklerin sümen altı yapıldığı, çocuk cinayetlerinin işlendiği, kadın cinayetlerinin işlendiği bir ülkede yaşıyoruz. Ne hikmetse bütün pislikler gecenin karanlığı gibi derinliklere gömülüyor. Bu nedir Türkiye'deki çocuk istismarları, çocuk cinayetleri, kadın cinayetleri? Çocuklar tavuk gibi katlediliyor. Kadınlar eşleri tarafından sokak ortasında öldürülüyor. Hem de acımasızca. Aile şiddeti had safhada devam ediyor. Geçen gün Narin olayı vardı biliyorsunuz. Daha hala katilleri yakalanmadı. Şüpheliler var ama daha katilin kim olduğunu öğrenemedik. Ne istediğiniz masum çocuktan? Geçen gün yine Tekirdağ tarafında bir çocuk istismarı oldu. 2 yaşındaki çocuk istismar edildi. Bu nedir kardeşim ya? Sizde hiç Allah korkusu yok mu ya? Sizde hiç vicdan yok mu ya? Sizde hiç ahlak yok mu ya? Ahlak yoksunu, namus yoksunu, din yoksunu şerefsizler. Ekonomi bir yandan sıkıntılı bir süreçte gidip geliyor. İnsanlar zar zor geçiniyor. İnsanlar bunalmış iyice. Bir de bu çocuk istismarları, kadın cinayetleri çıkınca insanlar hepten kafayı yedi. Eskiden bu toplum böyle değildi. Son yıllarda bize ne oldu böyle? Nasıl bir evrim geçirdik sanki böyle? İnsanlar bambaşka bir sürece girdi. Tarifi yapılamayan, anlatamadığım o kadar çok şey var ki aslında. O yüzden böyle tutukluk yapıyorum. Aslında çok akıcı konuşan bir insanım. Ama bu kadar acıya, bu kadar problemli bir hayat döngüsüne nasıl bir açıklama getirilir onu da bilemiyorum. Zaten kanunlar da yetersiz kalıyor. Toplum kendi cezasını kendi veriyor. O hale geldik artık.
Bir bakıyorsunuz, çocuk istismarı yapan bir kişi birkaç yıl sonra çıkıyor. Kadın cinayeti işleyen, karısını sokak ortasında öldüren insanlar birkaç yıl sonra hapisten çıkıyor. Cezalar bu kadar hafif olmamalı Türkiye'de. Hatta bana sorarsan idam bile gelmeli. Bunların birkaçını Taksim Meydanı'nda idam edeceksiniz ki bakalım bir daha yapıyor mu bunlar? Bütün pisliklerin gece karanlığına gömüldüğü gibi bütün suçların sümen altı yapıldığı bir ülkede anlatacak o kadar çok şey var ki. Kelimeler boğazımda dilimleniyor resmen. Anlatmak istediğim çok şey var ama anlatamıyorum. Bazen susmak da yeri geldiğimi iyi oluyor. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.